Öncelikle selamun aleyküm. Ben Ömer. Bugün size Kanuni Sultan Süleyman'ın taktiği ve Macaristan'ı fethettiğini anlatacağım. İyi seyirler. Öncelikle Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'daydı ve başkent o zamanlar İstanbul'du. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman Fransızların başkanı Napolyon'un hapse girdiğini, yani hapse girmiş diyorlardı o zamanlar da. Esir düştüklerini anlatacağım. Esir düşmüş orada. Aynı Yıldırım Bayezid gibi. Ondan sonra Fransa'ya yardım ihtiyacı var. Almanya bir yandan, İspanya, yani İspanya'da eskiden İspanya Almanya'nındı, yani fethedilmiş orası. Ondan sonra arkadaşlar bunlar şey yapmış. İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da eğer siz bize yardım ederseniz Fransa'yı yıkarız, yarı yarıya paylaşırız demiş. Ondan sonra biz sizin gibi insafsız değiliz, haydut demiş. Ondan sonra bunları popişine tekme vurmuş, hop gitmiş. Ondan sonra Macaristan'da o zamanlar en güçlüsü, yani Tanrı benim diye düşünüyormuş, tövbe estağfurullah. Ondan sonra Tanrı benim diye bağıra bağıra Osmanlı sokaklarında geziyorlarmış. Ama göreni öldürüyorlarmış, göreni öldürüyorlarmış. Macaristanlar yani Osmanlı topraklarına giremeyecek demiş Kanuni Sultan Süleyman. Ama yine kaçak yollardan giriyorlarmış. Ama gördükçe hepsini öldürüyorlarmış. Ondan sonra Macaristan'ın başkanı bunu duyunca, padişah duyunca hemen Osmanlı'ya şunu dedi. Sen madem benim askerlerimi öldürürsün, ben sana savaş ilan ederim demiş. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman doğurmuş mu? Demiş. Tamam lan, ben de sana şu anda özetliyorum. Ben de sana savaş açıyorum demiş. Ondan sonra bunlar bir tane kasabada bulmuşlar birbirlerini. Yaklaşık 50 bin 50 bin orduları var. Ama akıncılarla birlikte. Macaristan akıncıları yok maalesef. Tabii ilk Türkler burada şeyleri, akıncıları. Akıncılar her zaman dağların arkasında olur. Ama belki dağların arkasında olmaz. Belki bazen şeylerin padişahların arkasında olur. Ama Macaristan'da öyle bir şey yok. Çünkü akıl edemiyor. Akıl olsaydı neyse. Hemen onu size taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar şu anda çizdim. Şurası bataklık. Şurası da, şurada akıncı var. Şurada şey var. Şu arkadaki Kanuni Sultan Süleyman. Ondan sonra birinci ordu, ikinci ordu, üçüncü ordu. Ondan sonra İbrahim Paşa. Her zaman bir tane başkomutan olur. Mesela Enver Paşa gibi. Atatürk'ün o da şeyiydi. İşte oraya doğru sefer edeceklermiş. Ama Macaristan'ı mutlaka almak istiyorlarmış.
Neyse şunu da şöyle bir şey yapalım. Ama Macaristan'ın her zaman şeyi, orduları her zaman çok dağınık. Mesela şöyle C gibi olur, B gibi olur. Hep B gibi yapar da. B gibi yaparsa yani düşman direkt şöyle yapabilir. Şöyle yuvarlak çizebilir. Ondan sonra böyle şeyler yapabilir. Şimdi bir 100.000 askerini almış bunlar. Ondan sonra bir dakika. Kanuni Sultan Süleyman ikinci ordusunu öne getirmiş. Ama İbrahim Paşa ile birlikte. İbrahim Paşa ondan sonra haydi destur diyerek gidiyormuş. Ondan sonra bunlar da 2000 askeri çıkarmış tabi. Şey olacak ya, Türkler yenilir, Türkler zayıftır. Müslümanlar çünkü kafir olduğu için diyorlardı bu zamanlar. Ondan sonra ama biz tabi öyle şeyler düşünmüyoruz. Düşünmeyin de zaten. Ondan sonra 20.000 kişilik ordusunu almışlar bunlar. 20.000 kişilik ordusuyla Türklerin üzerine gidiyorlar. Şöyle. Şuradan aşağı doğru. Şurada İbrahim Paşa var. Ondan sonra bunlar 2000'lik ordusuyla 1000 ordusunu savaştırıyorlar. Ama böyle çok şey değil. Efkarlı bir, yani çok hızlı hareket edecek gibi şeyler değil. Ama bunlar gitmiş. Ondan sonra ortaya yaracaklar. Ondan sonra padişah alacaklar diyorlar. Ama padişahın en arkada olduğunu bilmiyorlar. Ondan sonra bu ortaya yardılar. Şöyle. Şuradan yardılar. Ortaya yardılar derken yani bizimkiler yana doğru açılmışlar şöyle. Ondan sonra ikinci orduya getirmişler şuraya. İkinci ordu da orada savaştıktan sonra Akıncılar ve birinci ordu yani 50.000 kişilik ordusunu üstüne sarmış. Ondan sonra o 50.000 kişilik ordusunu yapacağım üstüne sardıracak diye onların hepsini göndermiş. Yani şöyle. Bunların yarısının yani 30, 30, 40, 10 bin askeri de yanında varmış. Yani ama padişah da gidecek. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ı öldüreceğim ben. Onun gibi şeyler yapıyorlarmış. Onu öldüreceğim. Ondan sonra bastonumun üzerine kafasını ekeceğim diyorlarmış. Ama anca rüyalarda öyle şeyler. Hayaller Paris. Ondan sonra arkadaşlar bunlar bu tarafa da böyle sefer etmişler. Bunlar. Şu tarafa doğru sefer etmişler. Ondan sefer hazır. Sefer ne oğlum?
İşte gitmişler oraya. Ondan sonra ama padişah olacak. Çünkü neden? Kanuni Sultan Süleyman'ı öldürmek için. Ama hayaller Paris. Ondan sonra arkadaşlar bunlar gitmiş. Yani 50 bin kişilik ordusu. Ha, bu arada şurada bataklık var. Şurada. Şurada bataklık olduğu için ne yapacaklarını bilmiyorum. Şurada küçük bir tane kasaba var zaten. KSB yazalım. Ondan sonra arkadaşlar Akıncılar da oraya doğru geldikten sonra şurada Macaristan'ın kıları işte. Ondan sonra bunlar Kanuni Sultan Süleyman'ın yanına çekilmiş. Yani İbrahim Paşa Kanuni Sultan Süleyman'ın yanına gitmiş. Ondan sonra bunlar 50 bin kişilik ordusunu yaptılar dedi. O zamanlar arkadaşlar şey oluyordu. Böyle oklar oluyordu arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şöyle tutuyorlardı. Bayağı ama ateşli olacak. Ateşli bir atınca arkadaşlar. Ondan sonra orada zaten şey olmuş zaten. Orada akıncılar gelin, akıncılar gelin demekmiş o zamanlar. Ama o zamanlar tüfek ta yeni nesilmiş. Yani o zamanlar tabi var ama Osmanlı'da yok diye biliyorum. Ondan sonra akıncılar yani ondan sonra aşağı doğru gelmişler. Tak. Zaten şurada şey var işte. Şunun başkanı itin. Ondan sonra bunlar buraya gelmiş. Şu yani şuraya doğru gelmiş akıncılar. Akıncılardan sonra bunlar şey yapmış. Akıncılar da burada ondan sonra 3. ordu almışlar buraya. Şöyle bir şey yapmışlar. Şu arayı kapatmışlar. Bir dakika. Şu arayı kapatmışlar. Şuradaki arayı kapatmışlar. Ondan sonra bunlar da yapacak bir şey yok. Orduların yarısı inmiş zaten. 20 bin veya 10 bin. Yarısı inmiş. Ondan sonra bunlar ama hızlı kaçması lazım. Ondan sonra 10 bin ordusunu da göndermiş. Ama akıncılar önünü kestiği için bir şey yapamamışlar. Ondan sonra 10 bin ordusu da 10 bin tane vardı. 5 bin inmiş. 5 bini de kaçmış. Ondan sonra bu başkan ta ölmemiş. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman da şuraya doğru gelmiş. Ama Kanuni Sultan Süleyman'ın gelince Macaristan'ın başkanı ya padişahı bataklığa kaçmaya başlamış. Şuradaki bataklığa. Şuradaki bataklığa kaçmaya başlamış. Ondan sonra bataklığa nasıl geçeceğiz diye bir yandan düşünürken bir yandan arkasına Kanuni Sultan Süleyman geliyordu. Ondan sonra 5000 ordusuyla oradan gitmiş. Tek ondan sonra orada giderken orada ölmüş. Ve Macaristan'ı buradan öyle fethettiğini bilebiliyoruz. Ondan sonra Macaristan'dan sonra Almanya gelecek sıra.
Ama Almanya güçlü. Bayağı bir güçlü. Yani Fransa'da alırken ondan sonra oradan şey hani Konstantin'i fethettiğinde 1453'te işte 29 Mayıs. Ondan sonra arkadaşlar bunlar şey yapmışlar. Neyse. Ama tabi o zamanlar Almanya ile ilişkileri çoktu Bizans'ın. İşte ama onu üzülünce mesela Azerbaycan'la Türkiye gibi. Onlar ikisi çok yakın kardeşler. Bunların ikisi de Bizans'la Almanya'nın kardeşliği gibi. Neyse bunlar da işte Türkiye o zaman işte Türkiye ismi de şeyden geldi. Yavuz Sultan Selim oraya fethettikten sonra oranın aşağısının ismini Türkiye koymuş. Yani Türkiye kıtası, Türkiye bölgesi gibi. Neyse ondan sonra bunlar da şey yapmış, gitmiş. Ya 4-5 tane kasaba almışlar. Ondan sonra Almanya diyor. Aha Türkler geldi. Türkler geliyor diye bağırıyorlarmış. Ondan sonra işte bu benim diyeceğim bu kadardı. Size hemen kitapları tanıtalım. Her videoda göstereceğim ben size bunları. Almak istiyorsanız bana ulaşın. 4 tane veriyorlar. Kanuni Sultan Süleyman ben de okuyorum şu an. Yani daha çok bilgi için yarın başvuracağız inşallah. Yani yarın şey olacak. Neyse benim aklıma bir gelsin de. Yani yarın belki Nickball Zaferi veya Timur Beyazıt şey gibi yaparız. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz.